Herkese merhabalar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Arkada görmüş olduğunuz ciğeri sökülmüş yatak, nevresimleri yıkanmak üzere pazartesiye hazır. Bugün günlerden pazartesi. Şimdi ben sabah markete gittim. Sonra şimdi geldim şöyle bir göz altlarımı kapattım. Çünkü morlar. Bunun için bir serum aldım. Bakayım işe yarayacak mı bilmiyorum. Biraz uygun fiyatı. Yorumları güzeldi ama ben artık hiçbir şeyin yorumlarına inanmıyorum. Çünkü oradaki yorumların bu tanıtımlardan hiçbir farkı yok. Ve sonuçta o videonun başında bu çemkirmem neden bilmiyorum ama insanlar sonuçta reklam yaptırabiliyorlar, yani girin yazın diyebiliyorlar. O yüzden bir şeyi kendim denemeden asla doğruluğuna inanamıyorum. O yüzden ben kendim deneyeceğim. Bakalım gerçekten işe yarıyor mu? Göz altlarım çünkü gerçekten makyaj yapmamak istesem de bazen göz altlarım yüzünden yapıyorum. Sevmiyorum. Yani şu çok çökük gözüküyor. Mor çökük. Bu bizde genetik bu arada. Neyse işte onları kapattım. Bir de rimel sürdüm. Şu Dilan Polat'ın Rise and Shine rimelinden sürdüm birazcık. Şimdi yukarıya gidiyorum. Nevresimleri yıkayacağım. Kolum ağrıdı. Yine kurutmaya atacağım. Yine bir tembel işi. Lastikli çarşaf olduğu için kurutmadan çıkar çıkmaz da mis gibi yatağa sereceğim. Ondan sonracığıma bugün güzel bir çorba yapacağım. İlk defa yapacağım. Şeyde gördüm. Ayşen's Kitchen var Instagram'da. Dehşet yemekler. Bir şey yapacağım zaman o yapmış mı diye bakıyorum tariflerine. Ondan sonra karar veriyorum. Onun çok güzel böyle mantarlı havuçlu falan bir çorbası var. Onu yapacağım. Bir de pırasa yapacağım. Yanında da yoğurt yeriz. Çorba, pırasa, yoğurt yeterli bence iftar için. Öyle yani. Pazar günü de misafirlerimiz var. Annemler ve kayınvalidemler. Yani iki aile iftara gelecekler. Kardeşi falan da tabii, İlknur abla falan hepsi. Ondan sonra bir de anneannem burada olduğu için anneannem de gelebiliyor. Normalde Rize'de yaşıyor çünkü. Ondan sonra onu da bir sonraki videoda muhtemelen böyle hazırlıklarını falan çekerim. Çünkü çok güzel bir menü oluşturdum. Ve çok hevesliyim o menüyü yapmak için. Hem de güzel güzel çekeceğim. Hem buraya hem Instagram'a inşallah. Öyle işte ama tabii onu bir sonraki videoda seyredersiniz. Açılış konuşması da bu kadar uzun olmaz yani. Ben gidiyorum. Şunları makineye atalım. Ondan sonra da mutfağa girelim.
Çorbayı size anlatarak yapacaktım ama annemle görüntülü konuştuk. O arada ben bunları hallettim. Zaten soğan beni mahvetti. Bütün ağzım burnum kaydı yani. Konuşamazmışım. Soğan doğradım. Soğanı tereyağında birazcık da sıvı yağ ile birlikte kavurdum. Küçücük böyle havuçlar ekledim. Küçücük mantarlar ekledim. Azıcık un ekledim. Bir kaşıktan birazcık fazla. Ki şu an unun az olduğunu bile düşünüyorum. Bir kaşık yazıyordu ama. Neyse işte birazcık tavuk suyu falan yazıyordu. Ben hayatımda ilk defa bulyon aldım. Sebzeli tavuk bulyon aldım. Tavuk suyu veya sebze suyu diyordu. Onu koydum. Bilmiyorum nasıl olacak. İlk defa deniyorum. Bir de ne yaptım sonra? Karabiber ekledim bol. Bir bardak da süt ekledim. Krema da olabilir yazıyordu. Kremaların 32 lira olduğunu görünce vazgeçtim. Bir bardak süt ekledim. Öyle şimdi böyle kıvamını alsın biraz. Pişsin içindeki sebzeler. Şey yapacağım. Kapattıktan sonra da ya da kapatmaya yakın dereotu atacağım içine, böyle bırakacağım. Mis. Şimdi pırasa yapmaya gidiyorum. Yeni günden günaydın, tünaydın, iyi akşamlar <laughs> hepsi bir arada. Ya bütün videolarım aynı oluyor bu şeyde, vlogda. Çünkü hiçbir şey yapmıyorum gerçekten. Zaten Ramazan'da bir yere de gidip gelmiyoruz. O yüzden de bir aksiyonum yok yani. Bir aksiyonum işte pazar günü iftara misafirlerimizin olması ve onda hazırlık yapacak olmam. Hatta bugünden böyle liste falan yapmaya başladım. Yani bugün ne? Bugün salı daha. Yine de liste falan yapmaya başladım. Şimdi işte sahurda makineyi çalıştırmıştım. Bulaşık makinesini boşaltacağım. Aslında böyle ufak tefek yemeklerim var. Yemek yapmama gerek yok ama dün kıymayı çıkarmış bulundum buzluktan. Aklımda bayağıdır da böyle anne köftesi yapıp buzluğa atmak var. Onu yaparım. Şöyle şunları falan kaldırırım. Onlar sığmamıştı sahurda. Onları kaldırırım. Öyle bir şeyler yaparız. Aksiyonsuz geçiyor ama ne yapayım, Ramazan evdeyiz. Hepimiz aynı şeyleri yapıyoruz. En azından yaptığımız yemekler birbirimize fikir olur diye düşünüyorum. Öyle makineyi boşaltmakla başlayalım.
Köfteme böyle bir harç hazırladım. Kıyma, ekmek içi, kimyon, tuz, karabiber. Ondan sonra şimdi sarımsak rendeleyeceğim. Şuradaki sarımsakları rendeleyeceğim. Birazcık sıvı yağ döktüm. Şunu da yedek eldiven olarak. Eğer kıvamı birazcık gelirse, cıvık gelirse galeta unu eklerim belki. O yüzden bilemiyorum şimdi. Ekmekle tutturmak, ben biraz zorlanıyorum ya. Bakacağız. Annem yumurta koymadan ve güzel yoğurursam tutuyor kıvamı dedi. O yüzden yumurta koymadan bir deneyeceğim bakayım kıvamını tutturabilecek miyim. En sonunda biraz maydanoz eklerim. Biraz yoğurayım. Eğer maydanozlarım kendinden geçmediyse biraz da maydanoz ekleyeceğim. Bakalım tutturabilecek miyim? Ya nasıl bir köfte hayal ediyorum biliyor musunuz? Birkaç kere Köfteci Yusuf'tan köfte aldım. O köfteler böyle biraz hani mangalda yaparız da mangal köftesi biraz daha şey olur ya böyle baharatlı, böyle sucuk gibi daha sert bir kıvamı olur. Ben öyle köfte istemiyorum işte. Ben böyle bildiğin dışı kıtır, içi puf puf. Anne köftesi işte bildiğiniz. <laughs> Gerçi onu da yağda kızartınca güzel oluyor da. Ben airfryer'a talim. Yine de işte bakalım öyle bir tat yakalamak istiyorum. O yüzden o sucuk gibi olan köfteleri sevemiyorum yani. Sarımsak rendelemekten nefret ediyorum bu arada. Sarımsak da biraz yumuşamış. Dışını şey yapmayayım, zarını. Soğan da koyanlar var. Ben soğan koymayacağım. Bakalım onu koyma, bunu koyma nasıl bir köfte tutturacağız. Bekleyip sonucu görelim. Şu zarını gene koymayalım. İçinde birikenleri de aldık mı? Bunu da yıkamaya attık mı? Bakalım girişelim. Belki biraz daha yağ isteyebilir çünkü kıyma çok yağlı değildi. Keşke daha küçük bir kapta yapsaydım Nurdan. Daha zor olurdu. Daha zorlanırdım. İyi olurdu. Neyse toparlayınca daha güzel olur herhalde. Airfryer'ın da içini söktüm, yıkadım.
Biraz onu şey yapıyorum. Kaynar suda yağ çözücüyle bekletiyorum bir 5-10 dakika. Ondan sonra güzelce yıkıyorum. Tertemiz oluyor. Öyle dış şeyde Instagram'da falan anlattıkları gibi şey korkulacak bir tarafı yok yani. İnsanları anlamıyorum yani. Airfryer'ın amacı çok net bence. Hani kızartma yapacağına onda yapabiliyorsun. Yani inanın onda kek yapmak falan bile çok mantıksız geliyor bana. Çünkü yani kek fırında olur yani. Airfryer'ın amacı kek yapmak değil. Hani tamam tariflerinde var da amacına yönelik kullanırsanız kurtarıcı. Ben de tamamen o amaçla kullanıyorum yani. Atıyorum köz yapabiliyorum. Hani onu güzel yapıyor. Ondan sonra patatesi ben direkt güzel yaptığını düşünüyorum. Çünkü ben normalde hiç kızartma yapmam zaten. Ondan sonracığıma közde mısır yaptım. İnanılmaz güzeldi mesela. Onu evde yapmanız imkansız. Falan filan yani. O yüzden airfryer'ı amacına yönelik kullanıp amacına yönelik bir şekilde alacaksınız. Ve hani yıkamada sonuçta tencere tava da yıkıyoruz. Onu da yıkayacağız tabii ki. Kendi kendini yıkamayacak ya. İnsanlar her şeyden mucize bekleyip boş yorumlar yapıyorlar bence. Buna göre almak isteyen alır, istemeyen almaz. Tamamen beklentinizle alakalı. Ben köfteyi birazcık daha yoğurayım. Ondan sonra kıvamı tutarsa şekillendirdikten sonra size gösteririm. Saat şu an gecenin 2.30 ve ben makyaj yaptım. Neden? Ne alaka? Gece makyajı. Bir tane reels çektim. O yüzden dedim tipim çok kayık olmasın, gideyim makyaj yapayım, öyle bir rimel falan sürdüm. Şimdi saat gece 2.30'da mozaik pasta yapsam mı diye düşünüyorum. Çünkü bu akşam İlker'den petibör bisküvi istemiştim. Mozaik pasta yapalım diye. Çocukluğumdan beri inanılmaz severim yani. Hiçbir şey üstüne geçemez, bayılırım. İlker de bu akşam yiyip yatmak istedi. Çünkü ben onu kaldırıyorum işte 4 gibi falan. Uyuması falan 5, hatta uyuyamıyor bazen işte yarım yamalak. 6.30'a doğru zaten uyanıp işe gidiyor. Çok sersem oluyorum dedi. O yüzden uyumaya gitti o. Yedik yani. 1.30-2 arası falan yedik. Bu kadar erken ilk defa yedik. Bakalım yarın nasıl geçecek oruç. Ben de zaten uyumuyorum diye boş boş oturmayayım. Pastayı yapayım. Gece buzlukta beklesin. Yarın akşam çayın yanında yeriz diye düşündüm. Öyle yani. Size de çekeyim dedim. Full mutfakta geçer mi bir video ya? Öyle oldu birazcık yani.
Esin Erol izliyorum bu arada. Kaos yükleniyor bünyeme. Böyle yani. Boş yapmayayım. Gidelim. Mozaik pasta yapalım. 2.30'da. Şimdi burada malzemelerimi hazırladım. 100 gram tereyağı diyordu. Şöyle bir şey herhalde 100 grama denk gelir diye düşünüyorum. 3 kaşık kakao kullanacağım. Yarım su bardağı şeker diyor ama ben azıcık daha az koydum. Çok tatlı olmasın. Bir bardak da süt kullanacağım. Bunu erittikten sonra toz şekeri de bununla birlikte eriteceğim. Diğerlerini de koyacağım. Hafif şöyle bir sıcak olsun. O arada ben bisküvileri kırarım. Bu da soğur. Soğuduktan sonra bisküvileri eklerim.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Ben şimdi bir paket petibörü doğradım. Sosu koyacağım. Kıvamına göre de buçuğunu, hatta gerekiyorsa 2 paket şeklinde yapacağım. Bir kıvamını görmek istedim. Paketi açmayayım diye. Bunu biraz soğuttum tabii. Zaten kaynatmadım. Böyle kısık ateşte şekerini iyice erittim. Şöyle bir karıştırayım bakalım. Muhtemelen az tabii bunu. Bisküvileri çok kırmadan direkt açalım paketi. Bunları da ekleyeyim. Son haliyle yine gelirim. Mozaik pastayı buzluğa koydum. Şöyle bir su aldım kendime. Otururken bir bardak daha içeyim bari dedim. Erken yedik. Bari su içelim. Bir bölüm konuşanlar seyredeceğim. O sırada gözümü falan sileceğim. Ondan sonra da yatmaya gideceğim. Yarın bugün yaptığımız köfteden kızartacağız. Çok heyecanlıyım anne köftesi yapabildim mi diye. İnşallah yapabilmişimdir. Bakalım tipi güzel gözüküyor. Aa, ben onun kalanlarını buzluğa koymadım.
Neyse yatmadan onu da koyarım. Öyle yatarım. Yarın görüşürüz. İyi geceler. Yeni günden selam. Bugün misafirler için hazırlık yapacağız. Tabii bu hazırlık videosunu sonraki videoda koyacağımı söylemiştim size zaten ama alışverişe çıkıyoruz İlker'le. Alışveriş aşamasını falan çekeceğim. Ama hazırlıklar sonraki videoda olacak. Bayağı alacağımız bir şeyler var. Fileye uğrayacağız, şoka uğrayacağız. Sonra bir tabure alacağız. <laughs> Elimizde sadece 6 tane sandalye var ve hiç taburemiz yok. Vardı 2 tane, onlar yok. Bir de lazım oluyor yani. Sonuçta yine lazım olacak diye tabure falan da alacağız. Alışverişimizi birlikte yapalım. Sonra hazırlıklar için sonraki videoya gideriz. Dışarıda görüşürüz. İlk olarak fileye geldik. Şimdi salatalık, domates, biber falan alacağız. Salata malzemeleri. O işler tabii ki İlker'den.
Salkım mı?
Evet, çok olmasın, o da evde biraz var. Çengelköy'e bakacağım değil mi?
Yukarıda evet.
Islakmış orası, bilsem kalmaz. Domates, salkım, turuncu. Tamam. Direkt eve gideceğim bir gün şu dondurmalardan kesin deneyeceğim. Ve 100 lira inanılmaz ama bir gün paraya kıyacağım. Şunlardan alacağım. Şu İtalyan mavisiyle kakaolu bisküvi. Aşırı merak ediyorum. File bu kadar. Şu kremayı da bayağı uyguna buldum. O yüzden buradan aldım. 10 lira mı 11 lira mı neydi? Krema o kadar arttı ki bulmuşken aldım. Şimdi buradan şoka gidiyoruz.
Bakıyorum.
Evet, kaşar bakıyoruz. Alışverişimiz tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi yoğurt, kaşar, peynir o bölümdeyiz. Süzme yoğurt aldım. Tabii ki tarator benim ulvi görevim. Kaşar biraz da var, o yüzden
Şunu alayım. 700 gram 112 lira.
kaşar 112 lira.
Şeyinki içininki 130.
Bir 400 bir 200 al. Öbürünün kahvaltıda yeriz kalanını. Şok sponsorluğunda iftar. <laughs> Her şeyimiz.
Hakikaten mis oldu lan her şey.
Şok'un sponsorluğunda. Evet. Dur ben listemi karalayacağım. Sen arabayı al. Şöyle listeyle geldim ben, kağıt kalemle hepsi. Son adım tabureler. Gri bulduk. Bizde de her şey gri olduğu için en güzeli bu. Şöyle kahvesi falan da vardı ama bize tabii ki gri. Şimdi kalite kontrol memurumuz her şeyi dibine kadar inceler, öyle alır.
Acaba hangi fabrikada yaptı bunlar?
<laughs> Menşeyi. <laughs> Bunları da alıp eve gidiyoruz. Üçüncü eve girişimiz. İki kere çıktık.
Yeter artık daha bütün esnafı gezdik yani.
Hiç mızmızlanmadım. Üçüncü eve girişimiz. Alalım gidelim.
Kasabı kaldı mı?
Size aldıklarımı göstermek isterdim ama <laughs> bu. Nasıl? Gözüküyor mu? Bir sürpriz yapacağız kayınvalideme. Onun tost makinesi bozulmuştu. Bulduk bir tane tost makinesi. Aslında online'dan alacaktık ama sonra gözümüzde görerek alalım dedik karşımıza çıkınca. Şimdi onunla böyle oturuyoruz. 3 kere eve girdik çıktık. Aldıklarımızı bıraktık bir daha çıktık. Aldıklarımızı bıraktık bir daha çıktık. Semt turu yaptık. Bütün esnafı selamladık. İlker böyle bir hafifledi, rahatladı. Üstünden çok yük attı. <laughs> Öyle. Ondan sonra eve geldik. Şimdi aldıklarım beni mutfakta, yerde, tezgahta falan bekliyorlar. Onları yerleştireceğim. Ama tabii bir ağırlık çöktü, bir susama geldi. Böyle bir böyle sebilden soğuk soğuk bir su içesim geldi. Neyse çok bir şey de kalmadı zaten. İftardan sonra bazı şeyleri hazırlayacağım yarın için. Özellikle tatlıyı yapacağım. Onu bilmiyorum, iftardan önce bir kısmını yaparım herhalde. Cheesecake yapacağım çilekli. Ondan sonra havuç taratorun havuçlarını kavuracağım rendeleyip. Ondan sonra tavuk soteyi yapacağım. Tavuklu hünkâr beğendi yapacağım. Yani üst tavuk kısmını yapacağım şimdiden. Yarım beğendisini yapacağım. Bir de çorbayı yapacağım ama çorba direkt iftardan sonra. Çünkü asla tuz ayarlayamıyorum. Tadına bakamadığım için tuzsuz oluyor. O yüzden onu iftardan sonra yaparım. Zaten çok o kadar da bir vaktim kalmadı. Cheesecake'in ilk aşamalarını anca yaparım. Bu gece ben mutfaktayım aşkım. Sen kaderinle baş başasın.
Sağlık olsun.
Gelirsin, yardım edersin arada.
Gelirim gelirim, yardım ederim.
Öyle işte şimdi gidelim. Zaten onlar biliyorsunuz 86. kez söylüyorum, bu videoda olmayacak. Şimdi aldıklarımızı sizinle paylaşacağım. Ondan sonra bu videoyu kapatacağız. Sonra diğer videoya geçeceğiz. Ben gidiyorum mutfağa doğru aldıklarımı size göstermeye. Saçım burası benim sinirim bozdu. O yüzden güncelleme yapıyorum. Düzelttim. İlker de bana hiç söylememiş orasını öyle diye.
Kaçtı.
Gitme gel.
Gitme buradan. Sen beni çağırırsın olmasa.
Gel. Hayır gel, bitti işte, direkt sen koyacaksın.
Benim bacaklarım gözüküyor şu anda ama.
<laughs> Evet, şimdi aldıklarımızı yerleştirmeye geldik. Hemen ben donmuş olanları İlker'i burada tutuyorum ki donmuş olanları ona vereceğim. Koysun. Milföy hamuru aldık. Bunları buzluğa atabiliriz aşkım. Bu çileği kullanacağım. Donmuş çilek aldık. Cheesecake'i çilekli yapacağımız için.
Yumurta mı koyayım?
Bu normal yerinde dursun. Çünkü birazdan yapacağım. Ondan sonra kasaptan zaten gördünüz tavuk aldık. Biraz şöyle bilmiyorum şu pirzola mı oluyor? Yağlı. Birazcık da göğüs. Bunları karıştıracağım. İkisini birlikte yapacağım. Ondan sonra yok öyle koy.
Poşeti çıkarayım mı poşetten?
Direkt koy. Onu da yapacağım birazdan. Biraz domates, salatalık. Ondan sonra Charleston biber. Ondan sonra şöyle 3 paket havuç var. Tarator için. Bu iftar için değil, bunu normalde aldık. Böyle file de var, baby patatesler. İçinde de kajun çeşnisi var. Bunu ilk defa deneyeceğim bakalım nasıl. Bunu dolapta mı durur ki bu? Patates pek dolaba atmıyorum ama.
Orada şeydeydi ama soğuk taraftaydı.
Tamam at. Danone'nin şu kremasından aldım. Dünyadaki tek uygun fiyatlı kalan krema o. Bunlar da havuçlar. Aşkım bunları direkt mesela atsan sebzeliğe çok güzel olur. Nasıl fikir? Buraya atmayıp. Sen at, ben hepsini kullandıkça düzenlerim. Sonra şoktan devam ediyoruz. Şöyle biraz eski kaşar. Bir tane Doritos. Bu Ayvars'ın oyalanması için.
Kaşığı da verebilirsin.
Ondan sonra İpoş'uma bir tane çilekli süt. Ondan sonra cheesecake için burçak. Bunlar dışarıda kalsın. Şunu at, yarın çıkarırız. Burçak bisküvi. Ondan sonra bu akşam çok fazla yemek telaşına girmemek için iftar için mantı aldık. Mantı yapacağız.
Bunlar üste gidiyor.
Toz şeker. Bu burada kalsın. Şu şokta Elidor'un saç yağı indirimdeydi. 100 liradan 60 liraya düşmüştü. Bundan aldım. Normal kaşar. Bir tane nişasta. Buyurun. Nişastayı şöyle koyayım. Bunun kavanozu var çünkü. Şoktan devam ediyoruz. İki tane, bu da 25 lira üzerine mi indirimdeydi. İki tane Duru'nun duş jellerini aldık.
35 liraydı.
35 liraya düşmüştü galiba. Bunlar stok. Var duş jelimiz ama akmış mı yok. Yine de aldık stoklamak için. Bir tane beyaz peynir. Labne. Labne. Bunlar cheesecake için labneler.
Ver.
Buyurun. Ondan sonra iki tane patlıcan, köz patlıcan aldım ama biri diğer poşette galiba. Onu da bulunca çıkarırız.
Bu da dolaba mı?
Evet, tarator için közlenmiş, aman közlenmiş yoğurt, süzme yoğurt.
Bir tane de normal yoğurt. Taratora hem birazcık koyuyorum hem de yoğurt çorbası yapacağız. Yayla çorbası. Buyurun. Ay mutfağı dağıtmamış olduk. Çok güzel oldu.
Bir taraftan dolaba koyunca
Aynen. İçecek aldık işte. Bir tane Zero. Sığacak mı?
deneyeceğiz.
Bir tane Fanta. Bir de biz normalde sebil kullanıyoruz ama sebilden su taşımak çok zor oluyor sofraya. O yüzden bunları sadece sofra için aldık böyle. Normalde dediğim gibi sebile şey yapıyoruz. Bunlar sofraya konacak içecekler. Bir tane Çamlıca gazoz. Bir mayonez. İki tane süt. Bir tane Lipton Ice Tea.
Açıyı da verebilirsin bana.
Köz patlıcanın diğeri. İki tane de süt. Bu kadar. Market alışverişimiz bu kadardı. Bir de 4 tane tabure aldık. İşte onları gösterdim size. Süt. Başka ne aldık aşkım ya? Başka bir şey almadık.
Başka bir de işte şey aldık.
Bu kadar. Tost makinesinde işte kayınvalidem kullanınca bakarız güzel mi, memnun kalacak mı?
İşte ipoşa şey aldık işte.
Bir de ipoşuma temizlik şeyi aldım. Çok komik. Bizimki acayip mutfak ve temizlik meraklısı. Zaten ben ona Dyson süpürgenin benzerini almıştım oyuncağını. Şimdi de Vileda seti aldım. Bakayım yarın ne yapacak. Öyle. Şimdi şuraları bir toparlayalım. İftardan önce cheesecake'in en azından tabanıyla krema kısmını yapalım. Çilekleri muhtemelen üstündeki çilek şeyini soğuduktan sonra zaten koyuyorum. Onu da iftardan sonra yaparız diye düşünüyorum. Kapanış için birazdan geliyorum. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz. Sonraki video böyle hızlı, hareketli bir video olacak. Bol yemeli, bol içmeli, bol kalabalıklı. Buraya kadar seyrettiğiniz için tekrar teşekkür ederim. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. Bay bay.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby.